Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Maraş Pazarcık'tayız ve yanımızda kafe alanında faaliyetlerini gösteren Can Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Can Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Safiye Hanım?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kısaca sizi tanıyalım.
Ben Can. Ortalama 4 yıldır kafe sektöründe çalışmaktayım. Aşçılık mezunuyum. Şu anda bu kafenin koordinatörüyüm, müdürüyüm.
Sizden sosyal medya hesaplarınızı, müşterilerimizin ve izleyicilerimizin size nasıl ulaşabileceğini de alalım.
Bizi Instagram adresimizden botanika_kafe_46 Instagram adresimizden veya telefon numaramızdan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimiz için son bir mesajınız varsa onu da alalım sizden.
Pazarcık'ta kafe sektöründe birinci seviyelerdeyiz. Gerek ısınma olsun, gerek güler yüzlü hizmet, gerek hijyen. Bu konuda bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. Çok keyif aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz.